Bu dünyadaki en nankör insan, eşinin binbir çabasını görmemezlikten gelip sen benim için ne yaptın ki diyen erkek ya da kadındır. Cinsiyet farkı yoktur. İster erkek olsun, ister kadın olsun, eşinin yapmış olduğu zahmetleri görmemezlikten geliyorsa bu sözün muhatabıdır. Aynı mealde hem Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'den ve hem Ehl-i Beyt imamlarından sözler vardır. Bir insan eğer ki eşine çekmiş olduğu zahmetler karşılığında ben senden bir hayır görmedim diyorsa, bu insan en nankör insanlardan biridir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz cehennemdeki insanların epeycesinin kendi eşlerinin zahmetlerini, çabalarını, yaptıklarını görmemezlikten gelen ve bir hata ve de yanlış neticesinde sen benim için ne yaptın ki diyen erkek ya da kadınlardır diye buyurmuşlardır. İnsan eşinin yapmış olduğu zahmetleri, çabaları görmeli ve de takdir etmelidir. Erkekler ellerinden geleni yaparlar evin rızkını kazanmak için, sabahın köründe işe giderler. Bin bir zahmeti çekerler, bin bir insanın sözlerine, saygısızlıklarına, hakaretlerine sabrederler. Yeter ki evime bir lokma ekmek götürebileyim, rızkımı kazanabileyim diye. Kadınlar kimisi çalışır, onlar da aynı durumla karşı karşıyadırlar. Ve çalışmayanlar ise sabahtan akşama kadar evin temizliğidir, yemek işleridir, çamaşırlardır, ütüsüdür, yemek yapmasıdır, çocuklara bakmaktır. Bu tür şeylerle ilgilenirler. Her ikisi de elinden geleni en güzel bir şekilde, en doğru bir şekilde yapmaya çalışmaktadır. Bundan dolayı da hiç kimsenin eşinin yaptığı zahmetleri, yapmış olduğu hizmetleri görmemezlikten gelme hakkı yoktur. Her vakit, her ne fırsat olursa insanın eşine dönüp yaptığın şeylerden dolayı, zahmetlerden dolayı sana teşekkür ediyorum demesi bir borçtur. Teşekkür etmek gerekir. Hazreti Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, yaratılana teşekkür etmeyen bir insan Rabbine de şükür etmesini bilmez.